İstanbul Eyüp Sultan'da aşırı hız yaparak bir çocuk babası Oğuz Murat Acı'yı hayattan koparan 16 yaşındaki Timur C., ünlü yazar annesi Eylem Tok tarafından yurt dışına kaçırıldı. Oğluyla Mısır'da olan Eylem Tok özür yazısı paylaşıp annelik içgüdüsüyle hareket ettiğini ifade ederek bu olaylar nedeniyle ne kadar üzgün olduğumu, ne kadar korktuğumu ve paniklediğimi belirtmek istiyorum. Ama annelik içgüdüsü, lütfen beni de anlayın dedi. Eylem Tok yazısında adalete teslim olacaklarını da söyledi. 5 kişiyi ezen 16 yaşındaki oğlunu Mısır'a kaçırdı. Ünlü yazar Eylem Tok ile ünlü estetik doktoru operatör doktor Bülent Cihan Timur'un 16 yaşındaki oğlu TC İstanbul Eyüp Sultan'da arızalanan ATV motorunu emniyet şeridinde durarak kontrol edilen gruba lüks cip ile çarpıp kaçtı. Kazada bir kişi öldü, 4 kişi yaralandı. 1 Mart Cuma günü saat 20 sıralarında Kemerburgaz yolunda meydana gelen olaydan sonra yazar Eylem Tok oğluyla Mısır'a kaçtı. İstanbul Havalimanı'na giden anne Eylem Tok, oğlu Timur C ile saat 3 sıralarında Mısır uçağına binmek için işlem yaptı. Ünlü yazar Eylem Tok, oğlumun bizden habersizce o gün araba ile çıkmasının sorumlusu benim. Oğlum olaydan sonra kaçmadı. Aksine olay yerine gelen, yardıma gelen insanlarla birlikte yardım etti. Bir anne olarak oğlum darp edilir mi, başına bir şey gelir mi diye ne olduğunu anlayana kadar yurt dışına kaçırmak istedim. Biz yurt dışına çıkarken bir mağdurun öldüğünü bilmiyorduk. Biz dönüp adalete teslim olacağız dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.